Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu bebek yok ya. Onu toyacağız. Sihirbazlık hemen hem de. Arkadaşlar, sihirbazlıkla yapıştırdık. Şimdi elbisesini çıkartalım. Bunun elbisesi kirlenmiş biraz. Şu prenses elbisesi buraya yapıştıralım. Ayakkabılarını çıkarmıyoruz. Şunu takalım. Bu ne ya, bir toplandı değil mi anne? Şöyle kafasına şu tacı takalım. Sıra bu tadımıza. Elbiseler kirlendi için böyle buralara koyacağız. Onu da bir aksesuar seçelim. Bir tane tota. Şöyle. Evet arkadaşlar, güzel oldu diyenler abone olup like atsın. Güle güle.